Gaziantep Sanayi Odası tarafından düzenlenen ve geleneksel hale gelen Gaziantep'in Yıldızları Ödül Töreni'nde belirlenen kategorilerde seksen bir firmaya ödül verildi. İSO, Türkiye'nin ilk ve ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasına giren, TÜBİTAK ve KOSGEB Ar-Ge desteklerinden yararlanarak ürün geliştiren, en fazla patent, marka, endüstriyel tasarım ve faydalı model tescili yapan, Gaziantep Sanayi Odası Endüstriyel Gelişim Üssü'nden en fazla yararlanan ve dijital dönüşüm alanında başarılı çalışmalar gerçekleştiren firmaların ödüllendirildiği tören, Şehit Kamil Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Gaziantep'in Yıldızları Ödül Töreni, sanayicileri yeşil üretime ve çevreci yaklaşımlara teşvik etmek, gelecek nesillere yeşil ve temiz bir gelecek inşa edebilmek ve yenilikçi stratejilerle sürdürülebilir bir ekonomik kalkınmayı mümkün kılmak hedefiyle bu yıl verimlilik ve yeşil gelecek farkındalığı temasıyla gerçekleştirildi.